Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bu sabah yine aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiler bu sabah ne durumdalar? Nasıl hissediyorlar? Sizinle ilgili enerjileri nasıl? Duygusu, düşüncesi nasıl? Adım atar mı? Eylemde bulunur mu? Ne gibi durumlar olabilir? Genel bir bakalım arkadaşlar. Bu arada sıkça soruyorsunuz. Açılımlar herkes için geçerlidir. İletişimi özellikle de zaten olmayanlar, dargın, küs ya da böyle sağlıksız iletişim halinde olanlar, yine dediğim gibi her türlü ilişki biçimi için geçerlidir. Kolektif bir bakımdır. İzleyebilirsiniz. Genel bir açılımdır. Şimdi açalım bakalım aklınızdaki kişinin kendi gündeminde neler varmış. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, şimdi aklınızdaki kişilerin şu anda hayatlarında neler oluyor? İlk kartımız iz peşinde. Evet, belki de hedeflerini yeniden değerlendirmesi gerektiğini şu an düşünmeye başlamış aklınızdaki kişiler. Yani daha önce farklı hedefleri varken hedeflerinde bir değişim olmuş durumda. Evet, yeni bir yol bulmanın zamanı geldi diye düşünüyorlar. Yeni bir strateji geliştirmeye çalışıyorlar aklınızdaki kişiler. Ve melek yardımı, evet, gelişmesinde ve yaşam amacına ulaşmasında ona ilahi tarafından destek geldiğini ve yardım geldiğini ve mesajcı belki rüyalar görüyor olabilir. Belki işte hayatında o an bir şey olması gerektiği gibi gidiyor veya gitmiyor. O da onu farklı bir yola saptırıyor olabilir. Böyle bir durumlar var. Yani ilahiden bir destek, bir yardım var. Bu kişinin yeni bir strateji geliştirip yeni bir yol bulması için destek de var yani özetle. Evet, bunun dışında kendi gücünü kullanmak için kendisine izin vermiş durumda. Sandığından daha güçlü olduğunu yeni yeni fark ediyor. Daha önce yok ya ben yapamam ya, yok işte benim şu durumum iyi değil, yok ben şöyle iyi değilim, böyle iyi değilim gibi böyle biraz da böyle özgüven kaybından dolayı olan bazı mevzuları varsa bu aklınızdaki kişilerin şimdi artık gücü yerine geliyor. Yani özgüvenini yeniden kazanmaya başlamış durumda. Kendini güçlü hissettiği bir noktada aklınızdaki kişiler.
Evet, bunun dışında taçlandırma kartımız gelmiş. Kim olduğunu bırakıp nasıl birisi olması gerektiğini, yani şu zamana kadar yaptığı o düzen, uyguladığı durumlar her neyse belli ki fayda getirmemiş. Diyor ki peki bundan sonra ben nasıl biri olmalıyım? Yani kendimin en iyi versiyonu nasıl olabilirim? Bundan sonraki süreci nasıl götürürsem daha iyi olur gibi kendi kendine bir uyanışlar yaşıyor. Ve nasıl biri olması gerektiği noktasında bir şeyler yapmaya çalışıyor diyebiliriz. Ve bunun dışında hayatında karmaşık bir süreci varsa aklınızdaki kişilerin bu karmaşık sürecin üstesinden gelmeye çalışıyor. Evet, sıkı sıkıya böyle tutunduğu bazı kalıp düşünceleri varsa bu kişinin artık o kapıyı açmak istiyor. Daha geniş bir perspektifle olaylara bakmak istiyor ve uyum sağlayabilmek istiyor. Daha önce size pek uyum sağlayamıyorsa, mesela örnek vereyim, aklınızdaki kişi çok inat yapıda birisi olabilir. Dediğim dedik birisi olabilir. Hatalı bile olsa kabul etmek istemiyor olabilir. Hem sizinle konuşmak istiyor ama hiç telafi adına da hiçbir şey yapmak istemiyor olabilir gibi gibi. Yani neticede bu kişi artık daha uyumlu bir moda geçmeye karar vermiş sizinle. Yeni bakış açıları kazanıyor durumda. Evet, şimdi sizinle ilgili bilinçaltına hemen bakalım. Sizinle ilgili bilinçaltında neler var? Kendi gündemine baktık aklınızdaki kişinin. Şimdi sizinle ilgili bilinç altında neler var? Hemen şöyle bir bakalım. Kartlarımız kaydı. Toplayalım. Evet. Kart daha alalım. Evet, sizinle ilgili bu kişinin bilinçaltında ne var dediğimizde sizi sıkça rüyalarında görüyor olabilir bu insan. Mesela mesajcı rüyalar alıyor olabilir. Zaten dedim ya, ilahi bu şekilde de yardım ediyor olabilir şu an aklınızdaki kişiye diye. Sıkça rüyalar görüyor olabilir ve o rüyalarında da mesela sizi böyle sinir ettiği, sizi kızdırdığı, küstürdüğü ve sizin de artık gidip başka biriyle bir ilişkiye başladığınızı mesela görüyor olabilir. Yani böyle olumsuz, sizin onu terk ettiğinizle alakalı ya da aranızda artık hiçbir şeyin olmadığı, her şeyin bittiğiyle alakalı gibi düşünebilirsiniz. Böyle yani bu aklınızdaki kişileri biraz kaygıya, endişeye sürükleyecek tarzda rüyalar görüyor olabilir. Bunun dışında sizi sanki böyle geçmişinden beri uzun süredir tanıdığı bir insan gibi hissediyor. Sizin hakkınızda böyle düşünüyor. Yani ruhu sizinle tanıştığı andan itibaren sizin ruhunuzu tanıdığı, beklediği kişinin siz olduğunu biliyordu. Yani hani bir kişiyle tanışırsınız ve dersiniz ki ya hiç bu kişi bana yabancı gelmiyor. Sanki yıllardır onu tanıyorum. Yani sanki hep hayatımdaydı gibi dersiniz ya ki sanki hayatımın hep bir parçasıydı. İşte öyle bir hissiyat uyandırmışsınız bu kişide.
Bunun dışında zaman kartı gelmiş. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için bu kişinin zamana ihtiyacı varmış arkadaşlar. Yani biraz daha zaman lazım bana diyor. Biraz daha zamana ihtiyacım var diyor bir şeyleri toparlayabilmek için. Dünkü açılımı izlediyseniz dün sabahki onda da yine bir zaman mevzusu vardı. Bu aklınızdaki kolektif için, kolektifin birçoğunda aklınızdaki kişilerin zamanla ilgili bir beklentisi var. Yani biraz daha zaman geçsin, biraz daha bir şeyler olsun. Böyle bir durumda yani yavaş yavaş sanki aklınızdaki kişinin aklında, zihninde bir şeyler böyle tasarlıyor, anca bir şeyler yerine oturuyor gibi. Evet ve yalnızlık kartı gelmiş. Yalnız geçirdiği zaman ona kendisini daha iyi tanıma ve daha sağlam bir temel oluşturma şansı verdi. Yani yalnız kaldığı süreçte bir şeyleri daha net değerlendirebilmiş olabilir. Daha sakin bir kafayla düşünmüş olabilir. Güzel kararlar almış olabilir sizinle alakalı. Ve atalardan kalan kartımız gelmiş. Evet, nesiller boyunca aklınızdaki kişiye aktarılan böyle kalıp düşünceler vardır ya. Şöyle olursa şöyle olur, böyle olursa böyle olmalıdır. İşte atıyorum kadın dediğin şöyle olur, adam dediğin böyle olur. Örnek veriyorum şu an. Yani böyle bir belli böyle kalıp düşünceler, kalıp böyle yaşam tarzları olabilir. Evet, bu olumsuz kalıplarını bu kişi temizliyor ve biraz daha işte perspektifini genişletmeye ve farklı açılardan dediğim gibi bakmaya çalışıyor. Bu kalıp düşüncelerden çıkmaya çalışıyor. Yani ben şöyle biriyim, ben böyle biriyim, ben asla değişmem, beni değiştiremezsin gibi durumlardan aklınızdaki kişiler artık yavaş yavaş çıkmaya başlıyor zaman içerisinde. Aklınızdaki kişilerde değişim yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi bu kişinin genel ruh haline hemen bir bakalım. Genel ruh haline bakalım neyi verecek? Tosiron'u verdi. Şiron yani. Psikolojik zorluklardan geçiyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Yani psikolojik olarak şu an kendini zorda, canı sıkkın, morali bozuk ya da sanki bir şeyler tam da istediği yönde gitmiyormuş gibi hissiyatlara kapılmış olabilir aklınızdaki kişiler. Kendini ruhsal olarak yaralı hissediyorlar. Yara aldığı yerden de yalnızca tecrübeleriyle, yani bu yara aldıkları mevzu konu neyle ilgili ise, neyden yara aldılarsa, neyle ilgili darbe yedilerse bu konuyla ilgili çevresindeki insanlarda da mesela benzer bir durum gördüğünde onlara kendince işte yardımcı olmaya çalışıyormuş aklınızdaki kişiler. Şimdi ortak enerjinize hemen bakıyorum. Ortak enerjinize bakalım bugün ne var?
Bakalım ortak enerjinizde bugün neyi verecek? Ortak enerjinizde üzüntüyü verdi arkadaşlar. Hem siz hem aklınızdaki kişiler gerçekten kendinizi üzgün hissediyor olabilirsiniz. Acı çekmek, istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı bir ruhsal tedirginlik hali, böyle bir can sıkıntısı içerisinde olabilirsiniz. Hem siz hem aklınızdaki kişiler böyle genel bir üzüntü durumunda burada bahsediyor kartımız arkadaşlar. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncesine hemen bir bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi bugün, bu sabah ne durumdaymış bakalım. Değnek asıyla başladık. Evet, yeni bir fikri var bu ilişkiyle dair, bu ilişkinin gidişatıyla ilgili olarak. Zaten ne demişti? Yeni bir bulmanın zamanı geldi demişti ve kendince yeni bir yöntem, yeni bir yol bulmaya da çalışıyordu aklınızdaki kişiler, hatırlarsanız. Evet, değnek ası kartımıza geldi zaten. Evet, yeni bir fikir geliştirmiş durumda. Aklına gelen o yeni fikirle birlikte bu ilişkide tekrardan bir canlanma, tekrardan taze bir başlangıç yakalama niyeti var aklınızdaki kişiler. Bunun dışında aklınızdaki kişilerin bazı konularla ilgili kafaları şu an karışık olabilir arkadaşlar. Evet, bir karışıklık içerisinde olabilirler. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Hani yeni bir yol bulmaya çalışacak ya şu an zaten. O yüzden kafası karışmış olabilir. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Böyle yapsam daha mı doğru olur? Öbür türlü yapsam daha mı doğru olur? Yok ya şu seçenek de var falan böyle. İyicene bir şeyleri karıştırmış durumda aklınızdaki kişiler. Bu da tabii onun eylemlerinde aksaklıklara sebep olur arkadaşlar. Yani kafası bayağı bir karışmış. Seçimler, durumlar, hep kendi hayatında şu an kendi güncelinde olan mevzular, bir yandan siz falan. İyicene karışmış her şey. Bir şeyleri gözlemleyip karar vermeye çalışıyor ama bir yandan hayalleriyle gerçekler arasında belki bir bağlantı yakalayamıyor, zorlanıyor. Böyle bir mevzusu var aklınızdaki kişilerin. Evet, şu an gözlem enerjisi içerisinde. Eğer ki sizi stalklama, görme, gözlemleme gibi durumları varsa mesela sosyal medyada gerek kendi hesabına gerek fake hesaplarla işte hesabınıza bakma, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nereye gittiniz, kiminlesiniz, kiminle ne konuştunuz, kiminle ne yazıştınız gibi gibi, neyi beğendiniz veya gibi. Yani böyle durumları ayrıntılı bir şekilde inceliyor olabilir veya sizinle ilgili birilerinden eğer böyle bir imkanı var ise bir şeyler duymaya, sizin hakkınızda daha çok bilgi edinmeye mesela çalışıyor olabilir. Sizinle ilgili daha çok bilgi toplamalıyım diye bir düşüncesi olabilir yani bu kişinin. Ve aşırı da bir merak duygusu içerisinde. Yani acaba ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, hayatınızda biri var mı, hayatınıza birisini aldınız mı, ne gibi durumlar oluyor hayatınızda, onunla paylaşmadığınız ne gibi durumlar var falan, bayağı bir meraklı bir ruh hali içerisinde.
Bunun dışında kader çarkı vermiş. Tekrardan bir şans fırsat yakalamak istiyor bu kişi. Diyor ki ya tekrardan bir şans fırsat yakalasam da bir şeyleri toparlamaya imkanımız olsa diye de düşünüyor aklınızdaki kişiler. Tekrardan bir şans olsa, tekrardan işte olaylar benim lehimde işlese, bir şekilde bir toparlanma, bir değişim, bir dönüşüm, ikinci bir şans olsa diye bir düşüncesi var. Ve bunun dışında da bu kişi düşünüyor ki yani bir yandan konfor alanım var. Burada böyle benim bir düzenim var. Alıştığım işte o düşünce kalıpları, alıştığım o yaşam şekli, işte alıştığım o huylarım, eski alışkanlıklarım, peki onlar ne olacak? Onlardan da vazgeçemiyorum diye böyle bir sıkışmışlık enerjisi içerisinde. Bir yandan yeniden bir şans istiyor. Bir yandan da şu an bu aklınızdaki kişilerin şu ana kadarki hayatında yaptığı, sevdiği şeyler, sevmediği şeyler belli bir düzen neticede. Bu alışılagelmiş durumlardan da pek vazgeçesi yok. Ama bir yandan da sizden de vazgeçesi yok. Biraz size karşı da kıskançlık da mesela geliştiriyor. Bir yandan da o var. Hiçbir şeyden fedakarlık etmek istemiyor şu an. Biraz ketim enerjilerde de diyebiliriz. Hem o konfor alanına sahip çıkmak, o mevcut düzeni neyse bu kişinin, hem onu sahip çıkmak, ondan hiç taviz vermemek ama hem de sizden de vermemek istiyor. Siz de durun ama konfor alanı da bozulmasın. Böyle bir niyet ve durum içerisinde şu an. Peki olası gelecekte neler olur? Hemen ona bakalım. Bu kişi şu an böyle bir durumlarda. Olası gelecekte ne gibi durumlar görürsünüz bu kişiden? Bakalım. Evet, olası gelecekte ne gibi durumlar olur? Bu kişiden neler görürsünüz demiştim. Kupa onlusu gelmiş arkadaşlar. Yani bu kişi bir tamamlanma enerjisine girecek olası gelecekte. Yani şöyle bir tamamlansaydık, işte şöyle güzel bir buluşmamız olsaydı, şöyle tekrardan bir araya gelseydik, barışsaydık, güzel mutlu günlerimiz geri dönseydi gibisinden böyle bir düşüncesi var. Veya da işte hiç böyle bir şey yaşanmadıysa bile böyle bir niyeti var bu kişinin. Tekrardan sizinle bir araya gelme, mutlu olma, mesut olma, işte sizinle keyifli, uzun vadeli bir ilişkiyi başlatabilme, böyle bir durum. Veya zaten eğer bu kişiyle siz evliyseniz bu ilişkiyi tekrardan toparlama, bu aile düzenini tekrardan bir toparlama, bir araya gelme, mutlu mesut bir kutlama, bir neşe içerisinde olma, bir barış enerjisi böyle, huzursuzlukların son bulduğu bir durum. Böyle güzel niyetler ve dilekler içerisinde aklınıza kişi öncelikle. Olası gelecekte evet böyle bir durum var, böyle bir niyeti var. Tekrardan bu aranızdaki durumları yani toparlama niyeti var bu kişide.
Ve dünya kartı gelmiş. Eğer ki uzaktaysanız arkadaşlar, farklı ülke, farklı şehir, mesafeler veya aradaki engeller gibi durumlar varsa bu kişi sizin yanınıza taşınma kararı alabilir. Örnek veriyorum. Yanınıza taşınma kararı alabilir. Sizinle tekrardan bir araya gelme, bir barış sağlama durumu olabilir. Evet, yani yer değiştirme, artık hayatında şu taviz veremiyorum diyordu ya, o durumlarla ilgili bir kırılma yaşayabilir olasılıkla gelecekte. Artık aman deyip yani ne olacaksa olsun deyip gerçekten size doğru bir yol alabilir. Sizinle bir tamamlanma yaşamak isteyebilir bu kişi. Böyle bir niyete girebilir, yolculuk yapabilir. Böyle bir durum var ve zaten amacı da ne demiştik? Sizinle tamamlanmak, yani çok yoğun tamamlanma enerjisi verdi. Bir araya gelme, tamamlanma. Şimdi devam edelim. Evet ve çok da güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Yani somut bir başlangıç yapmak istiyor. Size şöyle güzel böyle bir teklifte bulunabilir. Gerçekten böyle olayı ileriye götürecek, güzel bir şeylerin, sağlam bir ilişkinin temelini oluşturabilecek tarzda bir teklifte de bulunabilir. Çok güzel bir başlangıçta yaşanabilir aranızda. Evet. Evet. Bu başlangıcı yapma niyetine girecek bu kişi. Fakat bu kişi diyor ki şöyle güzel bir başlangıç yapalım, şöyle güzel bir teklifte bulunayım diye düşünüyor size karşı bu aklınızdaki kişiler. Fakat şöyle de bir durum var. Bu kişinin hayatında bazı durumlar aksi aksi gidebilir. Yani tamam, böyle güzel niyetlere giriyor ama hayatında bir yandan da aksilikler var. Yani onu varması gereken o noktaya varmasını engelleyen, onu geride tutan, yani kendini hatta böyle çaresizlik noktasında artık hissettiği bazı aksi durumlar yaşanıyor olabilir hayatında. Yani üst üste gelen böyle problemler olabilir. Sağlık sorunları, sürekli yaşadığı maddi kayıplar falan. Böyle bu durumlar, böyle mevzular bu kişiyi biraz korkutuyor olabilir. Bunun dışında da terk edilme korkusu da taşıyor olabilir bu kişiler. Böyle mevzuları da var bu kişilere. Bu durumlar bu kişilerin evet çok güzel niyetler içerisine girecekler. Evet ki olası gelecekte güzel güzel düşünceler var. Ama bir yandan da böyle aksi giden durumlar var. Bu aksi durumlar bu kişinin niyetlerini biraz yavaşlatabilir. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Bu problemlerini, bu aksilikleri neyse bu kişinin hayatında bunları çözme yolunda sanki birileriyle işbirliği yapacağını görüyorum. Yani sanki birileriyle bir anlaşma yapacak, bir plan yapacak. Ve şu çıkmazı neyse, şu aksilikler, problemli durumlar, onları sanki bir halletme, ortadan onları kaldırma yoluna gidecek. Yani bir çabası olacağını görüyorum aklınızdaki kişilerin. Evet, peki aklınızdaki kişiler size ne söylemek istermiş? Hemen ona bakalım.
Uyumlandıklarınızı alın, kabul edin arkadaşlar. Her sabah genel açılımları saat 8'de koyuyorum. Her türlü dediğim gibi ilişki biçimi için geçerlidir. Size uyanları uyan şekilde alın, kabul edin. Genel açılım yapıyorum her sabah. Herkes için oluyor. Bunun dışında da bugün saat 12'de 3. kişi açılımı da yüklemiş olacağım. 3. kişi olan, 3. kişinin varlığından emin olanlar için dinleyebilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Bakınız ne demiştim. Sizi çok merak ediyor, çok takip ediyor. Fark edin veya fark etmeyin. Bu da onu destekler bir şekilde çıktı. Acayip bir merak enerjisi içerisinde. Evet. Bir tane daha alalım. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Evet, bu kişinin bakınız hayatında bir aksi giden bir durumlar sanki var demiştim. Gördüğünüz gibi. Ne diyor? Ailem ve çevremle sorunlarım var. Önce bir onları halletmem lazım diyor. Bir tane daha alalım hemen. Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. Evet, kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. O da işte şu enerjilerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani o konfor alanını bozma, yeni bir düzene başlama, etme, bunlar birazcık korkutuyor bu kişiyi. Ara ara bakınız kafası falan karışıyor. Böyle mevzular var. Ara ara böyle durumlara da kapılabiliyor bu kişi. Evet, peki bu açılımdan sonra size tavsiyemiz, önerimiz acaba ne olur? Hemen bakalım ne olurmuş görelim. Tavsiyemiz, önerimiz bu açılımdan sonra size ne olur? İlişkinizle ilgili hemen bir kart seçelim. Karar geldi. Zaman çok önemli. Kararınızı vermekte gecikirseniz kararsızlığınız o kadar maliyetli hale gelir. Sadece kendiniz için değil, diğer kişi için de sonuçlarını düşünün. Yani şimdi eğer ki siz kararsızsanız bazı konularda bu kişiyle ilgili veya bu ilişkiyle ilgili diyor ki yani kararınızı vermekte ne kadar gecikirseniz hem size zararlı olur hem karşı tarafa zararlı olur. Bir an önce kararınızı vermek bu ilişkiyle alakalı olarak en doğrusu olacaktır diyor. Peki hemen diğer destemden de alayım. Evrensel tarotumuzdan da alalım. Sizlere tavsiyemiz, mesajımız, önerimiz ne olur bu açılımdan sonra? Bakalım nelere gelecek bugün. Hemen bir tane aldım. Spiritüel gelişimine daha fazla zaman ayır. Evet, yani spiritüel alana daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Ruhunuzu dinlendirecek, ruhunuzu geliştirecek, sizi aydınlatacak faaliyetlerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bu size iyi gelecektir. Ruhunuzu şifalandıracaktır. Evet, diğer kartımız tüm kapılar açılıyor. En iyi şekilde faydalan. Evet, bir süredir eğer ki ya ben ne kadar kısmetsizim, ne kadar şanssızım falan gibi düşünceleriniz var ise, böyle durumlar varsa ya da bazı işlerinizin önünde aksilikler, engeller gibi mevzularınız varsa arkadaşlar, diyor ki artık bu kapılar açılıyor. O kapalı kapılar neyse onlar artık açılıyor. En iyi şekilde faydalan. Yani bu fırsatlardan yararlan diyor. Açılıyormuş artık. Bir kart daha alalım hemen. Eğer doğru gelmiyorsa yapma. Bakınız zaten bir karar mevzusu vardı kararsızlığınızla ilgili. Bu kartımızda diyor ki eğer doğru gelmiyorsa yapma. Yani o kararsızlık yaşadığınız mevzu her neyle ilgiliyse şöyle bir düşünün rahat bir şekilde ve eğer ki doğru gelmiyorsa herhangi bir sebepten dolayı size yapmamanız daha iyi olur diyor kartımız arkadaşlar. Şimdi Rumi'mizden de bir tane alalım sizlere. Rumi ne diyecek? Bakalım Rumi size bugün ne diyecek? Hadi bakalım bir kart alalım. Evet, hüküm kartımız geldi Rumi'den. Sevgiyle ölüler yaşatılır. Siz arkadaşlar bir şeylerin böyle uyanışı yaşanabilir size. Yani bir şeylerin farkına varabilirsiniz. Bir uyanışa geçebilirsiniz. Kendinizde güzel bir değişim, bir yenilik enerjileri hissedebilirsiniz. Adeta kendinizi böyle bir dirilmiş gibi hissedeceğiniz mevzular, aydınlanmalar olabilir hayatınızda. Bu da güzel, müjdeli bir haberdi. Açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.